2020 20 Ocağı'ndan itibaren başladığımız ilçe ilçe esnaf gezilerinin Zonguldak etabındayız. Bildiğiniz gibi esnafın derdini, o esnaf dükkanı, esnafın işlettiği o dükkanda kadınlarımız, işsiz gençlerimiz, eve ekmek götüremeyen emeklilerimiz ve yaşlılarımız, çiftçilerimizle karşılaşıyoruz. Onları dinliyoruz. Onlarla ilgili arkadaşlarımız çözüm önerileri geliştiriyor ve onları Türkiye'nin gündeminde tutmaya çalışıyoruz. Bu çerçevede bugün Zonguldak'tayız. Şimdi buradan diğer ilçelerimize gideceğiz ve çalışmamızı tamamlayacağız. Sorunuz varsa alabilirim.
Sayın Başkanım, Yomra Belediye Başkanı bir saldırı olmuştu.
Evet, evet.
Bununla ilgili değerlendirme alabilir miyiz?
Sabah belediye başkanımızla konuştuk. Allah'tan bir şey yok. Şimdi tam olarak ne olduğuna dair bir fikrimiz yok. Yani kendisinin bir fikri yoktu. Ama Türkiye'de bunlar çok olağan hale geldi. Asıl sorgulanması gereken budur. Bu faillerin bulunup bu neydinin cevabının alınmayacağı bir Türkiye'de, alınmadığı bir Türkiye'de yaşıyoruz. Benim evim basıldı, failleri beraat etti. Sayın Kılıçdaroğlu lince uğradı, faili beraat etti. Şimdi böyle bir Türkiye'de Yomra Belediye Başkanımızın hem de ateşle yani kurşunla karşılaşması çok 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 vahim bir hadisedir. Allah korumuş, canına bir şey olmamış. Şimdi buradan asıl benim herkes adına ve İyi Parti Genel Başkanı olarak söyleyeceğim şey şudur. Bir de eski İçişleri Bakanı olarak hem hakimlere hem savcılara hem kolluk güçlerinin yöneticilerine, siyasilere sesleniyorum. Her bir vukuat, linç, baskın, haksızlık hukuki olarak ortada bırakıldığı zaman, takipsizlik verildiği zaman, hiçbir hukuki ceza verilmediği zaman yarın sokakta insanlar gezemez hale gelir ve nitekim öyle. Bir başka şey daha olur. Bu devran döndüğü zaman, bu devran döndüğünde bu konunun arkasında durup hukuku işletmeyenler benzer durumlarla karşı karşıya kalırlar. Türkiye kabile devleti haline döner. Dolayısıyla devlet insanlığının, devleti yönetmenin ciddiyetinin önde olması gerekiyor ve ben bugün Türkiye'yi yönetenlere sesleniyorum. Bu tür olayların önünün kesilmesi için yapanın yanına kar kalmaması gerekiyor. Çok teşekkür ederim.
Sayın Başkanım, bir de Kanal İstanbul'la ilgili bugün bir gelişme yaşandı. 26 Haziran'da temeli atılması bekleniyor. Bununla ilgili görüşünüzü alabilir miyiz?
Valla başından beri biz bir şey söylüyoruz. İstanbul'a ihanettir.
Pek çok ihanet yapıldı bu ülkenin doğasına, insanlarına. Sonra hep çıkılıp özür dilendi. Allah'ım beni affet, milletim beni affet. Ama bu Kanal İstanbul bu af dilemelerinin çok ötesinde olur. Çünkü orada yaptığınız her, attığınız her adım bir daha geri dönülemeyecek derecede zarar verecektir. O nedenle buradan çarşamba günkü grup konuşmamda söylediğim gibi bu ihaleye girecek yerli yabancı herkese sesleniyorum. 5 kuruş bu iktidar gidiyor. Sandıkta vatandaşımızın oylarıyla, demokrasiyle gidiyor. Seçimle gidiyor. Dolayısıyla 5 kuruş alamazsınız. Bu netlikte söyleyeyim. Dolayısıyla burada bu ihaleye girmemeleri gerekiyor. Bu İstanbul'a da ihanettir, Türkiye'de ihanettir. İşte Marmara Denizi'nin deniz salyası denilen, müsilaj denilen şu anda korkunç bir doğa problemiyle karşı karşıya kalması gibi. İstanbul'a bunun yaptırılmasına, yapılmasına müsaade etmeyeceğiz.
Son olarak erken seçimle ilgili değerlendirme alabilir miyiz? Çünkü vatandaşların da sizin diyaloğunuz oldu. Orada da talepler oldu.
Evet, evet.
Neler dedi efendim?
Şimdi seçmen erken seçim istiyor. Yani biz seçmenin sesiyiz. Muhalefet böyle bir şey. Halkın avukatı demek. Şimdi biz geliyoruz seçimlerde. Siz de seçmensiniz. Bize diyorsunuz ki biz size avukatımız tayin ettik. Bekleyin bakalım. İktidara da diyorsunuz ki hadi bizi yönetin. Biz sizin avukatınız olarak, vatandaşın avukatı olarak aynı zamanda iktidarı denetleyen, iktidarı yönlendiren, iktidara size dair talepleri ileten bir pozisyondayız. Muhalefetin anlamı budur. Şimdi siz bana diyorsunuz ki, yani sizden bahsetmiyorum, seçmen diyor ki şey isteyin, seçim isteyin, dayanamıyoruz artık. Bu haksızlıklara dayanamıyoruz. Bakın kulak üstüne yatılıyor, bir sürü iddia var. Pek çok iddia var. Yolsuzluk üzerine iddia var. Bugün benim kulağıma bir hanımefendi eğildi, dedi ki bir evim var. Şimdi o videoları izliyor. Mesela bir video kanalın YouTube kanalında Atilla Uras'ın kızını izlemiş. Yani tankla bahçeye, otelin bahçesine girilmiş ya, orada o hanımefendi izlemiş. Hanımefendinin, benimle konuşan hanımefendinin bana söylediği şey şu: bir evim var diyor. Ben şimdi orada onu gördüm diyor. Benim bu evimin de birileri gelip tapunun delindiği bir anlayışın, bir korkunun yaşandığı bir Türkiye ya. Ya evimi elimden alırlar mı diye sordu bana.
Şimdi böyle bir sistemde Türkiye'yi yönetenler hukukuyla, idaresiyle mutlaka ve mutlaka bu korkuların, bu endişelerin hem müsebbiplerini kenara koymak zorundalar, hem de bu düşüncelerin, bu endişelerin ortadan kalkması için somut, hukuki, adaletli adımlar atmak zorundadırlar. Bunu yapmadıkları için vatandaş seçim istiyor. Bize diyorlar ki bunu seslendirin. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bugün bu mübarek cuma gününde buradayız. Misafirperverliğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah her birinizden razı olsun. Gününüzü bereketli kılsın, ömrünüzü uzun etsin inşallah. Gençlerin de bahtını açık etsin inşallah. Ben birazdan cuma namazına gidilecek. Sözümü uzatmak istemiyorum. Bütün 20 Ocak 2020'den beri ilçe ilçe esnaf geziyorum. O esnafların içinde çiftçiyle karşılaşıyorum, işsiz gençle karşılaşıyorum. Üniversite mezunu olup tezgahtarlık yapan bugün karşılaştığım gibi gençlerle karşılaşıyorum. Kredi borcu iş bulamamış, devletten kredi almış, o kredi borcunu o işsiz gençten istemişler, icraya verilmiş, o dertle ağlayan gençlerle karşılaşıyorum. Emekli maaşının 2200 lira, 2600 lira emekli maaşı alan bir babanın işsiz kalan oğluna bakmak zorunda olmasıyla ilgili derdiyle karşılaşıyorum. Çiftçiyle karşılaşıyorum. Velhasılı kelam Türkiye'nin her bir dertli insanıyla karşılaşıyorum. Bana sorabilirsiniz, niye sen ilçe ilçe esnaf geziyorsun? Çünkü gerçek dertleri, gerçek problemleri, gerçek talepleri dinlemek, öğrenmek, onları çözmek ve çözdürmek için bir görevimiz var. Siyasetin görevi o. Şimdi burada bu esnafla, dertli insanlarla konuşurken ben propaganda yapmıyorum o dükkanın içinde. Partimi övmüyorum. Kendime propaganda yapmıyorum, iktidarda yermiyorum. Sadece sizi konuşuyoruz, meclise getiriyoruz ve çözümü için talepte bulunuyoruz. Çok rahatsız oluyor ağalar. Bir şey daha görüyorum. Balkondan bakanlar, bir şey daha görüyorum. Ya arkadaş benim dışımda gelen yok, gelen yok. Ağalar, ağalar nerede? Ağalar nerede? Hadi genel başkanları geçtik. Genel başkanları geçtik, geçtik.
Milletvekilleri gelmiyor. Siyaset nedir? Siyaset seçmenin özne olduğu, veli nimet olduğu bir görevdir. Unutuldunuz, unutuldunuz. Tembel tenekeleri çok bozuyor. Ben geziyorum ya, ağalar gezemiyor. Ben ayakkabı eskitiyorum, ağalar koltuk eskitiyor. Şimdi Safranbolu'da kahveci esnafı bana bir tane pankart verdi. Açız açız yazıyor. Ben de onlara söz verdim, mecliste göstereceğim dedim. Gösterdim, ağa kızdı. Çok kızdı. Ona döndü dedi ki kahveci esnafı da, nankörler dedi. Durduk. Sonra bana döndü. Bu sıralar bana çok kızdı. Çok. Bana bak çok kızdı, çok. Yani yakın zamanda eşimin ailesine müracaat edebilir atın şu gelini diye. Şimdi döndü bana dedi ki açlarsa madem bunlar açsa sen doyur, sen doyur. Hay hay muhterem, kalk o kalk sandalyeden. Kalk o koltuktan, doyurmayan namerttir. Devletin görevi açını doyurmak, çıplağını giydirmek, işsizine iş vermektir.